Hikayemiz Kratos'un bir mağarada ateşin etrafında adeta dertli bir şekilde oturmasıyla açılışı yapıyor. İlk oyunun üstünden 4 sene geçmiş, karakterimiz biraz daha yaşlanmış, oğlumuz Atreus ise tam bir ergen olmuş. Fırtınanın kötüleşmesiyle eve dönme kararı alan ikili, Atreus'un kurtlarıyla yola koyuluyor. Baldur'un ölmesinden sonra oyuna ismini veren Ragnarok başlamış. Yani sürekli kar yağıyor, o kar donuyor, üstüne bir daha yağıyor. Aşırı bir soğuk hakim. Yolda oğlumuzun kurtlarından Fenrir'in hasta olduğuna dair bir sohbet yaparken önceki oyundan tanıdığımız birine saldırmayı bırakın kendini bile savunamaz denilen Freya, Kratos'u öldürmek amacıyla saldırıya geçiyor. Fakat ikilinin derdi kadını öldürmek değil. Kratos seninle dövüşmek istemiyorum diyerek kendini bile savunmuyor. Bir an önce Rum kıtasına ulaşmak istiyorlar ki kadın saldıramasın. Eve döndüğümüzde yolda bahsettiğimiz Fenrir'in hastalığının ilerlediğini, yeme içmeden bile kesildiğini gören Kratos, oğluna hazırlıklı olmasını söylüyor. Fenrir son nefesini verirken ruhundan 4 parça çıkıyor ve bunların bir tanesi Atreus'un bıçağına giderken diğer üçü de gökyüzüne doğru uçuyor. Bu çoğu kişinin kaçırdığı ama çok önemli bir detay. Kurt ölür ölmez Atreus oğluna yayını uzatıyor ve hadi eğitime gidiyoruz diyor. Oğluysa kurtu daha yeni ölmüş, yas tutarken neden bu kadar çok talim yapıyoruz baba? Gecenin bir körü olmuş. Benim talim değil Loki olarak cevaplar bulmam lazım diyerek karşı çıkıyor ve Fenrir'i gömmeden önce biraz yalnız kalmak istiyor. Oyuncu olarak eşimiz Faye'i ilk defa gördüğümüz kısım bu rüya sekansı oluyor. Kadın bir anda ortadan kayboluyor ve geri döndüğünde elinde bir işaretle Kratos'a dokunarak fazla zaman kalmadığını, hala yapacak çok şey olduğunu söylüyor. Kan ter içinde uyanan karakterimiz bir bakıyor Atreus hala dönmemiş, onu aramak için yola koyuluyor. Haydutların icabına baktıktan sonra oyunun ilk boss fight'ını yapıyoruz. Koskoca ayıyı Sparta öfkesi, balta darbeleri, çıplak elleriyle yere serdikten sonra tam bitirici hareketi yapacakken bir bakıyoruz ayı Atreus çıkıyor. Bu dönüşümü tetikleyen muhtemelen hissettiği yoğun duygular. Çünkü Atreus hiçbir şey hatırlamadığını, sadece üzgün, kızgın ve korkmuş hissettiğini söylüyor. Önceki oyunun sonunda ekranda yıllar sonra yazısıyla birlikte yaşadığımız o rüya sekansını hatırlıyorsunuzdur. İkili o rüyanın gerçeğini yaşayarak gök gürültüsüyle uyanıyor ve bu sefer de evimize Thor misafir oluyor. Kratos oğluna muhtemelen Mimir'i saklamasını söylüyor ve Thor'u içeri davet ettiğinde pek de dostane olmayan bir sohbete başlıyorlar. Adam çıkarıyor şarabı, koyuyor çekicini ortaya ve içki içerken olaya bir de Odin dahil oluyor. Geçen oyunda adı sıklıkla geçen bu ihtiyar, ilk bakışta size pek bir tehdit gibi görünmese de aslında oldukça tehlikeli birisi ve bir arabulucu.
Sen Thor'un oğullarını öldürdün, Modi ile Magni'yi öldürdün, nefsi müdafaydı, sıkıntı değil, biz zaten Valhalla'ya gitmek için yaşıyoruz derken konu Baldur'a gelince onun değerli birisi olduğunu söylüyor.
Back before winter set in, there were some misunderstandings.
Yani bize borçlusun diyor Kratos'a. Fakat Odin savaş amacıyla değil, bir barış teklifiyle gelmiş.
But I think we all have a better idea of who we're dealing with.
Sen bize karışma, biz sana karışmayalım.
Now, what you did to his boys.
Sen otur evinde emekli bir savaş tanrısı gibi ayaklarını uzat.
Self-defense.
Ayrıca oğlun da Tyr'i aramayı bıraksın diyor.
Things easier.
Bunu dedikten sonra Tyr'in öldüğünü de belirtiyor ki burası kafamda soru işaretleri bıraktı. Madem bu adam öldü, neden onu aramamız bir sorun olsun ki?
Tyr's old ways are dead.
Hatta Odin bu teklifi iyice arttırıyor ve Mimir de sende kalsın, ben Freya ile olan sorununu da çözeceğim diyerek bize mükemmel bir teklif yapsa da Kratos'un cevabı oldukça net.
He is dead. Understand? And then that's it. We're square. Shit, I'll even sweeten the deal.
Bunun üzerine Thor, bizde kan parası diye bir gelenek var. Senin aldığına karşılık ben de senden bir şey alacağım diyerek başlıyor dövüşmeye. Dövüş sırasında sizi o kadar kışkırtıyor ki bana Baldur'u öldüren savaş tanrısını göster, kendini geri tutma, tüm gücünü göster. Oğullarımı bu adam mı öldürdü tarzında cümleler kuruyor. Burada ilginç nokta Kratos'un kendini tutma gibi bir niyeti yok. Thor karakterimizi oğluyla tehdit ettikten sonra yediği yumrukla kan borcunu ödenmiş say diyor ve gidiyor. Atreus ise hala evde Odin'le birlikte. Bir an önce geri dönmek isterken Brok ve Sindri geliyor ve hızlı seyahat edebileceğimiz bir kapı açıyorlar. Diyorlar ki eğer Aesir'ler sizin kapınıza dayandıysa Run kıtanız Nana'yı yemiştir. Sen uyurken gece Odin gelir, kuzgunlarla seni gözetler, bir anda içeri dalarlar derken oğlunu al, ben zamanı gelince sana kalacak bir yer ayarlayacağım diyor. Atreus'un Tyr'i aradığını bilmeyen ve bunu bir yabancıdan öğrenen Kratos'un elbette ki güveni sarsılıyor ve ikili bir tartışma yaşıyor.
I told you I was looking for him.
Bütün eşyalarımızı kuşandıktan sonra Atreus'un bize göstermek istediği şeye doğru yola koyuluyoruz.
You said not to.
İlk oyundan toplanabilir olan devlerin hikaye anlattığı mabetleri hatırlıyorsunuz. Atreus bunların başka bir özelliğini daha keşfetmiş. Dokunmasıyla birlikte sadece devlerin görebildiği bir yere kapı açabiliyor. Mabetlerde hikayeler varmış fakat gizledikleri gerçek hikayeleri bu yerlerde tutuyorlarmış devler. Mesela burada Ragnarok başladığında orduların başında Tyr'in olduğunu görüyoruz.
Somewhere only giants were meant to see.
Oğlumuz Sindri'nin de yardımıyla birlikte Midgard'da bulduğumuz bütün mabetlere gidip bakmış ve Tyr'in tutsak edildiği resmi görünce hala hayatta olabileceği fikrine kapılmış.
These shrines tell their stories to the world. But it turns out the real stories, the sacred stories, those they kept here.
Mabetlerin birinde geçen kara duman ve kanayan toprak ipucundan ekibimiz Tyr'in Cüceler Diyarı'nda hapis tutulduğunu düşünüyor. Zaten Brok'la Sindri de bizi artık burada kalmanız güvenli olmaz diyerek bir yere davet etmişti.
Everything I found. Well, almost everything. Okay then. Your bedrooms are there, the kitchen is just over there.
Adamlar diyarlar arasındaki diyara koskoca ev inşa etmişler ki Odin onları bulamasın.
And wait a second.
Demirci kardeşler diyarlar arası seyahat yapabilmek için yeni bir makine icat etmişler. Cüceler diyarı Svartalfheim ise Midgard'a göre çok daha sıcak ve canlı bir iklime sahip. Tyr'in sadece madenin birinde olduğunu biliyoruz.
Taking advantage of certain materials.
Başka hiçbir ipucumuz yok.
Out.
Bunu bilebilecek biri varsa O da demirci kardeşlerin bahsettiği kuzenleri Dörlin'dir diyerek kendisini ziyaret ediyoruz. Adam başta sizle dalga geçer gibi yaklaşıp yardım etmezken baltanızı fark ettiğinde birden 180 derece değişiyor ve açık açık olmasa da kesik kafa taşıyıp hijyen kurallarını ihlal ettiğiniz için size ceza yazıyorum diyerek parşömene bir harita çiziyor. Önceki oyunda adından sıklıkla söz ettiren devlerle müttefik o savaş tanrısı Tyr'i bulduğumuzdaysa adam bildiğiniz fıs çıkıyor. Artık Odin nasıl işkenceler yapmışsa adamın eski halinden eser yok. Ben artık pasifist biri oldum kardeşim, şiddete tövbe ettim. Siz beni kurtardınız fakat ben istesem de Ragnarok'ta ordulara liderlik edemem şeklinde konuşan Tyr karşılığında ya bizim niyetimiz savaş başlatmak değil, biz sadece cevaplar arıyoruz deyince şimdilik dostane bir ilişki kuruluyor. Asgard'dan destek kuvvetlerin gelmeye başlamasıyla hızlanıp diyarlar arasındaki diyarda bulunan evimize geri dönüyoruz. Atreus babasıyla Mimir arasında geçen bu konuşmaya kulak misafiri oluyor ve Freya'nın iyi bir müttefik olacağını söyledikten sonra oyun birden Joel'dan Ellie'ye geçer gibi Atreus'a geçiş yapıyor. Sindri bu tarz maceralarda hep bizim ortağımız olmuş ve diyor ki Freya'ya gitmeyelim. Önce bir dünya yılanına soralım. Jormungandr'ın dediği tek şey ise demir orman. Bunun ne olduğunu henüz bilmeyen Atreus bir de Freya ile konuşayım diyerek kapısını çalıyor ve daha ağzını bile açmadan oldukça sert bir şekilde karşılanıyor. Kadının oğlunu öldürdün yani, ne bekliyordun? İkili eve döndüğünde bizimkiler Grua'nın kehanetini çözmek için bilgi aramak için Elfler diyarı olan Alfheim'a gitmeye karar vermişler. Kehanette yine demir orman geçince Atreus heyecanlanıyor ama bunu daha önceden duyduğunu belli etmemeye çalışıyor. Mimir buranın devler için mecazi anlamda bir cennet olduğunu söylese de şu an en önemli iki şey var. Birincisi Asgard'ın yıkılıp diğer tüm diyarların ayakta kalacağı, ikincisi ise Grua'nın Odin'e gerçek kehanet hakkında yalan söylediği. Bizim gördüğümüze göre Odin ölüyor. Yani Ragnarok'u Tyr'in de yardımıyla birlikte önleyebiliriz. Atreus buna ne kadar istekliyse ne babası ne de Tyr bunun bir parçası olmak istemiyorlar. Karakterler yemek masasında mevcut durum hakkında sohbet ederken Tyr'in kullandığı kahraman kelimesiyle birlikte açılan konu sinirleri geriyor ve Atreus yemeğini yarıda bırakarak odasına çekiliyor. Bilye benzeri bir eşyayla uyumadan önce demir orman diyor ve gözlerini açtığında kendisini bambaşka bir yerde buluyor. Burası gerçek olmadığı söylenen, mecazi diye kabul edilen demir orman. Atreus burada resim yapıp toplayıcılıkla uğraşan, burayı koruyan Angrboda isimli bir devle karşılaşıyor. Kız kendisini direkt tanıtıyor ve ona Loki adıyla hitap ediyor. Çünkü kaderinde Loki'nin kaderini anlatmak yazılıymış. Resim dediysen bunlar öyle iki tane Cinali çizdim tarzı değil. Kehanetleri görerek yaptığı resimler. Karakterimiz kızın yaptığı resimlere bakarken babasının kollarında can verdiği kehaneti görünce kendini kaybediyor ve kurta dönüşüyor. Üstelik gördüğü resimde Odin'e hizmet ediyor Atreus. Angrboda size olayların tek gidişatı bu, ne kadar erken kabullenirsen o kadar iyi olur dese de şimdilik bunun üstü kapatılıyor Ve ikili bize etrafı tanıtan bir gezintiye çıkıyorlar. Uzun bir takip sonrası kız size sakladığı başka bilyeleri veriyor ve diyor ki bunlar devlerin ta kendisi. Ya Odin'in Jotunheim'a gelmesini bekleyip öleceklerdi ya da böyle saklanacaklardı. Al artık bunlar senin sorumluluğunda. Ne yaparsan yap dercesine size veriyor ve kehanetlerdeki yerinin dolduğunu söylüyor. Burada ruhları alınmış, mal olmuş bazı hayvanlar görüyoruz. Bunu yapan kişi de Angraboda'nın büyük annesi Grýla. Kadın bildiğiniz masallardaki kötü cadılar gibi hayvanların ruhlarını emip onlarla beslenen birisi. Biz de hayvanlara daha fazla eziyet edemesin diye evine gizlice giriyoruz ve Atreus burada bulunan ruhu alınmış bir yılan görüyor. Çıkarıyor cebindeki bilyeleri ve seçtiği rastgele bir devin ruhunu yılanın içine aktarıyor. Gözlerinin rengi ve hali hazırda sıradan bir yılana göre çok büyük olmasına dikkat edin. Tam evden çıkacakken Grýla başka bir hayvanla dönüyor ve oyunda ilk defa dev kelimesinin hakkını veren bir devle karşılaşıyoruz. İkili büyük annenin kazanını yok etmeye çalışıyorlar ki daha fazla hayvanın ruhunu alamasın. Ve burada ilginç bir boss dövüşüyle karşılaşıyoruz. Bundan sonra Atreus için eve dönüş vakti. Eline aldığı bilyeyle evi düşünürken şu an kaldıkları yere değil, Midgard'daki evine ışınlanıyor. Portal açıp eve dönmeyi düşünürken bir anda babasıyla karşılaşıyor ve Atreus çok uzun süredir kayıp olduğundan Demir Ormanı Angraboda'yı sır tutması gerektiğinden ikilimiz maalesef iletişimsizlik sonucu anlaşamıyorlar. Bu konuşma bir Valkür'ün saldırısıyla bölündüğünde herkes şaşırıyor. Çünkü önceki oyunda yan görevleri yaptıysanız bütün Valkürleri çoktan öldürmüştük. Dövüşün ilerlerinde bir bakıyoruz, bu kişi Freya. Atreus'un ayıya dönüşmesinin ardından babasının onu sakinleştirmesi, yapma oğlum o bizim dostumuz gibi saldırgan olmayan tavırlar sergilemesi Freya'yı bir düşündürtüyor ve yaptığının yanlış olduğuna karar veriyor. Tabii kadının asıl amacı sizinle dost olmak, her şeyi sineye çekmek falan değil he. Kratos'tan onu Midgard'a bağlayan zincirleri kırması konusunda yardım istiyor. Biz de Freya ve eski dostunu görmek isteyen Brock'la beraber Vanaheim'a doğru yola koyuluyoruz. Vanaheim'lı yabancı diye karşımıza çıkan bu adam Freya'nın kardeşi Freyr. Ayrıca Freya ile arasının pek de iyi olduğu söylenemez. Vanaheim saldırı altında olduğundan Mimir'i tavsiye vermesi için bırakıyoruz. Brok da kankasını buluyor, bizden ayrılıyor derken Freya ile baş başa kalıyoruz. Odin bütün bu zincir olayını dünya ağacının köklerini düğümleyerek yapmış. Siz onları kopartmaya çalıştığınızda ağacın koruyucusu Nidhogg geliyor. Canavarın icabına bakıp tam olarak laneti bozduğunuzda Freya'nın sizinle olan işi bitiyor ve bir seçim yapması gerekiyor. Ya sizi affedecek ya da sizi öldürecek.
No need to explain. Not to me.
Aile buluşmasında Freyr kardeşine diyor ki burada kal, diyarımızı geri alalım. Onu yeniden inşa edelim. Kadın da daha yeni özgürlüğüne kavuşmuş. Kendini bir diyara bağlamak istemediğini ama yardım göndereceğini söylüyor. Odin sizi Asgard'a davet etmiş, siz de 2 gündür yoksunuz. Neredeydin diye soruyorlar, söz verdiğiniz için anlatamıyorsunuz. Babanız ne düşünür? Tabii ki de Odin'i ziyaret etmek için Asgard'a gittiğinizi. Bunun sonucunda baba oğul çatışması en üst noktaya tırmanıyor ve hiç beklenmedik bir sahneye şahit oluyoruz.
Let go of me! Listen! Let go! What the fuck? Atreus! It's Sindri. Just come on!
Midgard'a tek başına dönen Atreus kendince planlar yapmaya başlıyor. Ya ben Asgard'a gidersem babamın öldüğü kehanetin izinden gitmiş olacağım. Evde kalırsam da önlemek için bir şey yapamayacağım. En iyisi ben Asgard'a gideyim de gözüm Odin'in üzerinde olsun. Ne planlıyor öğrenirim, casusluk yaparım şeklinde düşünüyor. Tabii önce sığınacak bir yer bulması ve ısınması lazım. Derken ilk oyunda gördüğümüz Freya'nın içinde yaşadığı Charlie adındaki canlıyı buluyor karakterimiz. Donmuş, terk edilmiş bir vaziyette olduğundan bir ateş yakıp onu ısıtıyor ve ardından Odin'in kuzgunları bizi ziyaret ediyor. Atreus surların dışında olmasına rağmen Asgard'a girmeyi başarıyor. Duvarın dışında da bir kamp yeri var ve burada oldukça neşeli bir karakter olan Midgard'lı Skjoldr'la tanışıp hızlıca arkadaş oluyorsunuz. Kara Şövalye Yükseliyor'daki Christian Bale'in duvara tırmandığı gibi sura tırmanan Atreus'un bu macerası tam 12 dakika sürüyor. Sonradan Heimdall olduğunu öğrendiğimiz bu yabancının özel yeteneği karşısındaki kişinin niyetini okuyabilmesi. Yani Odin'in akıl okuyucusu. Siz daha soru sormadan soru soracağınızı anlıyor, yaptığınız en ufak bir şeye bile tepki veriyor ve buraya gelmenizin Asgard için hayra alamet olmayacağını söylüyor. Bunca yeteneği varken sizin ihanet peşinde olduğunuzu da bir bakışta anlıyor tabii ki. Hatta Odin de bunu farkında.
I am so honored.
Biliyorum tabii ki bize ihanet edecekti.
I see you've met Heimdall.
Ne bekliyordunuz? Ben ona bize güvenmesi için bir sebep vermedim ki şeklinde durumu özetliyor.
He mine for me. The boy is false, Father.
Kendisiyle yaptığımız yolculukta bize Asgard'ı gösteriyor, insanlarla tanıştırıyor ve bunu yaparken öyle misafirperver davranıyor ki adam size çok babacan birisiymiş gibi geliyor.
This young man who... Ah, good. Those are for him. I understand you're an avid reader. These are things from my personal collection.
Kişisel koleksiyonundan kitaplar veriyor, kalacak oda ayarlıyor derken Thor'un eşi Sif ve kızı Turut'la bile tanışıyoruz.
Thanks. It's over here. Feel free to come and go.
Yağlı Turut.
Take what you need, poke around.
Odin size odasının altındaki bir yarığı gösteriyor ve cevapların içinde olduğunu söylüyor.
See that?
Göz bandı takmasının sebebi de tam olarak bu yarık.
Here's the
Adam içine bakmak istemiş fakat gözünü kaybetmiş.
In the crack. Can I just look inside?
Herkes beni kötü adam olarak biliyor fakat benim tek istediğim cevaplar diyen Odin size kırık bir maske veriyor ve Atreus'un görevi de tam olarak burada başlıyor.
What's the you can ask for?
Çünkü üzerindeki yazılar sadece devlere özel ve karakterimiz bunları okuyabiliyor. Odin maskeyi tamamlayıp Ragnarok'u engellemek isterken Atreus da yardım etmeyi kabul ediyor. Çünkü bu olay gerçekleşmezse babası da ölmeyecek. İlk ipucumuz Muspelheim'ı işaret ediyor. Muspelheim. Ve yanımızda Thor'la birlikte maske avımıza başlıyoruz. Atreus Thor'un dikkatini dağıtmak için diyor ki ya biz geçen oyunda babamla buraya geldiğimizde Surtur'un sınavlarını geçmiştik, sen de yap. Başta Thor bunu istemeyip vakit kaybı olarak görse de Atreus'un ısrarlarına dayanamıyor ve adamı oyalayıp kendisi ise başka bir kehanetin peşine düşüyor. Angrboda da bize katılıyor. O da mabetleri gezmeye, kendi kaderini kendi çizmeye karar vermiş.
Yeah.
Burada Surtur ve Sinmara'nın aşkını birleşip büyük bir yaratığa dönüşerek Ragnarok'u başlattığını görüyoruz. Ve ayrıca Angrboda içine ruh koyduğumuz yılanın büyüdüğünü söylüyor.
But it looks like their love caused them to combine into some kind of huge These phrases are complete now.
Hatta normalden fazla ve hızlı bir şekilde. Thor'la buluşup maskeyi tamamladıktan sonra Odin'e dönüyoruz ve Atreus başladığı işin sonunu getirmek için burada kalmaya karar verip odasına çekiliyor.
We can read it all. But you can't translate. I think if we can find the rest of this, we can.
Oğlundan haber alamadığı için başına bir şey mi geldi diye endişeli tabii karakterimiz. Ailesinden geriye kalan tek üye o sonuçta. Nornlar geleceği görebildikleri için Kratos diyor ki bunları bir ziyaret edelim. Tabii bunlar öyle her önüne geleni kabul edip görüşmüyorlar. Hatta bulunmak bile istemiyorlar. Bu yüzden bütün ekibi en kötü anılarını yaşadığı birkaç sınava tabi tutuyorlar. Bu Nornlar o kadar sinir bozucu ki söyleyeceğiniz şeyi kelimesi kelimesine biliyorlar.
Illusion of time.
Fakat biz kahin değiliz.
A common mistake in storycraft.
Sizin yaptığınız seçimler çok öngörülebilir. Kader falan yok, büyük tasarı yok. Sadece yaptığınız seçimlerin toplamı var diyor. Yani siz kaderinizden kaçınmaya çalışırsanız bile onu gerçekleştirmeye doğru koşuyorsunuz.
He stalks away, followed closely by Freya.
Nornlar diyor ki sen Heimdall'ın oğlunu öldüreceğini öğreneceksin, sonra da Heimdall'ı öldürdüğünde Ragnarok başlayacak.
I enjoyed your story, Kratos. Pity it has to end so soon.
Kratos her ne kadar kaderini takip etmek istemese de babalık içgüdüleri oğlunu korumasını söylüyor. Peki sizin aklınızı okuyabilen, her hamlenizi önceden görebilen birini nasıl öldürürsünüz? Bu konuda fikir almak için demirci kardeşlere soruyorlar ve diyorlar ki Draupnir'i getirelim. Bu da Odin için yapılmış her 9 gecede bir 8 tane orijinaliyle aynı boyutta ve ağırlıkta yüzük doğuran, evet yüzük doğuruyor böyle, sihirli bir eşya. Kalan malzemeler için Svartalfheim'a gidip bir de Lady'yi ziyaret etmemiz gerekiyor. Sindri kendi gelmek isterken Brok ben gideceğim deyince peşimize takılıyor ve Sindri'nin neden Brok'un gitmesini istemediğini şimdi öğreneceksiniz. Gölün Lady'si yüzü mızrağa dönüştürüyor dönüştürmesine, fakat silahı kutsamasını isteyince sanki Brok orada değilmiş gibi ciddiye almıyor ve arkasını dönüp gidiyor. Mimir'den öğreniyoruz ki deniz kızları bizim bedenimizle değil, ruhumuzla konuşur. Brok vakti zamanında öldüğü için Sindri bunu kabullenememiş ve Ruhlar Gölü'ne giderek 4 ruh parçasından 3'ünü kurtarabilmiş. Adam böylece daha önceden öldüğü gerçeğinin farkına varıyor. Yani Sindri bu yüzden kendi gelmek istemiş. Kratos eve dönüp yorgun argın bir şekilde uyumaya gittiğinde yine bir rüya sekansıyla Faye'i görüyoruz. Bu sefer elinde bebek Atreus'u tutuyor ve güzel bir anı gibi ilerlerken sanki bize bir mesaj vermek istermişçesine Oğlumuzu güvende tut tarzında cümleler söylüyor.
Perhaps that will fall to me as well, since all he seems to be good for is grinding.
Tekrar döndük Atreus'a ve maskenin son parçasını bulmak için yanımızda Thrud ve Heimdall'la birlikte Helheim'a gidiyoruz. Tabii Heimdall ben sizinle uğraşamam, siz başınızın çaresine bakın, sıkışınca da bana seslenin diyerek bizi bir başımıza bırakıyor. Maskenin parıltısını takip ederken zincirlenmiş bir köpek görüyoruz. Arkasındaki parçayı almak için zincirlerinden kurtarıyoruz fakat maske birden bozulmuş gibi parlamayı bırakıyor. Bu köpeğin neden zincirli olduğuna gelirsek, kendisi gerçeklikte yırtılmaya sebep olan tehlikeli bir yaratık. Bunu gören Heimdall, "Aa şimdi sıçtınız oğlum, Odin'e sizi bir söyleyeyim de görün" şeklinde dalga geçer gibi tavırlar sergilese de Odin bunu pek önemsemiyor. Hatta Atreus'un gitmek istemesine karşılık herkes hata yapar, gitmek istersen gidebilirsin şeklinde onu cesaretlendiriyor. Eve döndüğümüzde Garm'ın açtığı yarıklar dünya ağacını sarmaya başlamış bile. Her yerden bir yaratık çıkıyor. Siz ekipçe yarıkları kapattıktan sonra bekliyorsunuz ki baba oğul yine kavga edecek, bunca zamandır neredeydin diye tartışacak. Tam aksi gerçekleşiyor ve ikilinin arası hiç olmadığı kadar iyi oluyor. Herkes Garm'ı serbest mi bıraktın, ne yaptın oğlum sen, delirdin mi, hiç mi düşünmedin şeklinde moral bozucu laflar ederken Kratos diyor ki çocuğun üstüne gitmeyin. Atreus bir hata yapmış, beraber düzelteceğiz. Döndük şimdi tekrar Helheim'a. Sırf Garm'ın icabına bakmak için. Atreus köpeği öldürmek yerine sakinleştirip eğitmek istese de beceremiyor ve Kratos'un planını uygulamaya karar veriyorlar. Garm'ın icabına baktıktan sonra derin bir oh çekerek eve dönmeye çalışsak da kendisinin bir ruhu olmadığı için ölümsüz. Bu Atreus'un aklına bir fikir getiriyor. Oyunun ilk sahnelerinde Fenrir öldüğünde ruhundan 4 parça bölünmüş, bir tanesi bıçağa girmişti ya, böylece diyarları yok edebilecek kadar güçlü olan Garm, içinde Fenrir'in ruhuyla beraber adeta yavru bir köpek oluyor. Bu sahneden sonra ikili artık kehanetleri takip etmeyeceklerine, kendi kaderlerini kendileri çizeceklerine ve birlikte çalışacaklarına dair söz veriyorlar. Eve döndüğümüzde Atreus bütün ekibe Odin'in planından bahsediyor ve Kratos Heimdall'ı öldürme fikrinden vazgeçiyor. Bunu duyan Freya, madem biz Odin'e saldırmaktan vazgeçtik, ben de Vanaheim'a kardeşime yardım etmeye gideyim diyerek ayrılıyor. Siz de yardım etmek için peşine takılıyorsunuz. Burada öğreniyoruz ki Einherjiler Freyr'ı kaçırmış ve ayı çalmış. Ay da gökte olmadığı için gök kurtları hiçbir şey yapamıyorlar. Uyuyorlar bildiğiniz. Kehanetlerde yazdığı gibi bu iki kurtun güneş ve ayı yakalamasıyla Ragnarok başlayacak. Artık bir şeyleri kehanette yazdığından değil, yapılması gerektiği için yapan ikili önce ayı buluyor, ardından her şeyi olması gerektiği gibi rayına oturtuyor. Bunun sonucunda kurtlar size onları istediğiniz zaman çağırabilmeniz için bir çan veriyor.
Tabi onları çağırmak demek, gece gündüz döngüsünü değiştirmek demek. Bunu Freya'nın kardeşini kurtarmak için kullanıp bir plan yapan ikili Heimdall'la yüzleşiyor. Anlayacağınız biz kaderimizden ne kadar kaçmak istesek de kehanetlerde ne yazıyorsa aynen onu yapıyoruz. Kratos Heimdall'ı öldürmek istemiyor. Fakat adamın Atreus hakkında söyledikleri karakterimizi kızdırıyor ve kaderi bozacağız derken yine pençesine düşüyoruz. Ayrıca Ragnarok'un başladığını belirten Heimdall'ın taşıdığı Sur'u da almayı ihmal etmiyoruz. Freyr'ı kurtarıp uçan bir tekneye bindiğimizde kendini feda eden, ismini bile bilmediğimiz bu adam sayesinde hiçbir kaybımız yok. Heimdall da öldüğüne göre artık bize yeni bir plan lazım. Atreus Asgard'a dönüp maskeyi tamamlamayı ve sırlarını öğrenmeyi teklif edince ekip başta bunu kabul etmese de şu an için yapacak en mantıklı hamlenin bu olduğuna karar veriyorlar. Ayrılmadan önce buraya dönebileceğimiz bir fast travel taşımız da mevcut. Odin'e döndüğümüzde Atreus diyor ki ben çeviride bir hata yaptım, doğru ipucu Niflheim'ı işaret ediyor. Bu sefer yanımızda Thor da olacak fakat kendisi bir tavernada içmekle meşgul. Thrud babasının bu davranışını onaylamayıp ısrarlarda bulununca bir kavga çıkıyor ve oldukça eğlenceli bir sahne sonrası yola koyuluyoruz. Maskenin son parçasını bulur bulmaz Odin geliyor, teşekkür ediyor derken bir de Sif geliyor. Heimdall'ı bunun babası öldürmüş. Hani daha fazla Aesir kanı dökülmeyecekti şeklinde Odin'e dert yanarken adamın umrunda değil. Baktı Odin ne istediğini alamayacak, Thor'a dönüyor ve Odin'in onları umursamadığını, oğullarını kullanıp attığını ve Thrud'un da başına aynı şeyi gelmesini istemediğini söylüyor. Thor adeta karısının dolduruşuna gelircesine Atreus'a saldıracakken Sindri'nin verdiği taş hayatımızı kurtarıyor. Tamamlanmış bir halde maske bizde. Bunu Odin'den önce kullanmamız lazım fakat yarık adamın evinin altında. Oraya giriş çıkışı da kendisi kontrol ediyor derken Tyr bunca zamandır Asgard'a giden bir yol bildiğini söylüyor. Savaşta komutan olmayı da kabul ediyor. Bu ani karakter değişimi Brock'un aklına yatmıyor. Adam bundan kıllanıyor bir nevi. Ve diyor ki bunca zamandır biliyordun, neden söylemedin, niye şimdi söylüyorsun derken oyunun en büyük ters köşesi.
Hey! I'm talking to you! You never shut up!
Of all the things, Odin.
Let go of the boy and face me!
Başından beri Tyr sandığımız kişi Odin'in ta kendisiymiş. Biz ona casusluk yapıyoruz derken adam başından beri her planımızı biliyor. Her adımımızı izliyormuş. Brock'un tekrar ve bu sefer sahiden ölmesiyle birlikte Sindri kardeşinin cesediyle ortadan kayboluyor. Biz ne yapıyoruz? Bu zamana kadar çabaladığımız her şeyi arkamızda bırakıp eve gidiyoruz. Atreus kafa dağıtmak için avlanmayı tercih etse de Kratos bunun bir kendini avutma biçimi olduğunu fark edip oğluyla konuşuyor.
Sorunlarımızdan kaçmanın yanlış olduğunu ve onların üstüne gitmemiz gerektiğini söyledikten sonra Sindri'yi görmeye gidiyoruz. Kendisi de olanları unutmak için demir dövmeyle meşgul olsa da Atreus üzgün olduğunu söylediğinde adam bir başlıyor içindekileri dökmeye. Bu durumda artık oyunun sonuna geliyoruz. Yani büyük savaşın başlangıcına. Herkes farklı boyutlara gidip adam toplamaya karar veriyor. Biri diyor ki ben Helheim'a giderim, ölüler ordusunu ayarlarım. Öbürü diyor ki ben Alfheim'a giderim, elfleri birleştiririm. Bize de son ateş devini yani Surtur'u bulmak kalıyor. Ki adam Asgard'ı yok eden o yaratığa dönüşebilsin. Fakat bunu yapabilmek için sevdiği kadın Sinmara ile birleşmesi lazım. Yani birleşmek derken bütün olmak. Bu olay kadını öldüreceğinden yapmak istemiyor haliyle. Sen nasıl ki oğlunu feda etmek istemiyorsan ben de sevdiğim kadının ölmesini istemem diyor. Tam elimiz boş bir şekilde dönecekken kılıçlarımızı fark ediyor ve diyor ki ben bunlarla tek başıma da yapabilirim. Böylece dünyanın kıvılcımı denilen bir yere gidiyor ve zamanı gelince Asgard'a saldıracak canavarımızı yaratıyoruz. Odin'in yolladığı iki Valkür'ü de hallettikten sonra artık savaşa hazırız. Kratos dinlenmek için çadırına çekilip uyuduğunda eşini son kez görüyor. Ve bu yaşadığımız 3 rüya sekansı arasında en etkileyici, en duygusal olanıydı. Suru üflediğinizde her bir diyardan açılan geçitlerle savaşa katılanlar derken mücadele öyle epik gerçekleşiyor ki oyunun finaline yakışan cinsten. Atreus'u kontrol ettiğimiz sırada Thrud geliyor ve tam bize saldıracakken Sif'in olaya dahil olmasıyla Odin'in onları kullandığını, kendi çıkarı için herkesi feda edebileceğini söylüyor. Buna hak veren Thrud da bize katılıyor. Thor'un dünya yılanıyla kapışmasında bir anda yok olduğunu gördünüz. Jormungandr'ın da bir dev olduğunu biliyoruz. Çünkü bu yılan Atreus'un içine devin ruhunu koyduğu yılan. Ayrıca savaşa katılan herkes diyor ki lan yılan bir garip görünüyor, bu böyle değildi. Çünkü bu bizim bildiğimiz Jormungandr değil, onun geçmişteki hali. Thor'un vurmasıyla ilk oyundaki zamanına ışınlanıyor ve ortaya çıkar çıkmaz da Thor heykelini yiyor. Ayrıca oyundaki karakterlerin de nereden geldi bilmiyoruz, bir anda ansızın gölde ortaya çıkıverdi dediklerini de unutmayalım. Thor'la yaptığımız dövüş oyunun başında yaptığımızla aynı. Kratos oğluyla Thor'un kızının arkadaş olduğunu bildiğinden diyor ki çocuklarımız için daha iyi olmalıyız ve baltasını kabzasına sokuyor.
I am your father. Take the hammer and kill who I tell you to kill. No. I didn't want this.
Odin'le dövüşürken yerin kırılmasıyla birlikte elinde maskeyle yarığın bulunduğu yere düşen Atreus burada hayatının seçimini yapıyor.
No! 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 Why did you do that? What was it all for? You choose to be nothing!
Kratos'un oğluna olan güveni boşa çıkmıyor ve dövüşümüze ekipçe devam ediyoruz. Odin'e de aynı Thor gibi bir seçenek sunulsa da adam diyor ki ben değişemem. Atreus Odin'i öldürmek istemiyor fakat ruhunu devlerin bilyelerinden birine hapsediyor. Peki bununla ne yapacağız derken son bir problemimiz daha var. Ragnarok Asgard'ı yok etmeye programlı olduğundan kaçmamız lazım. Angrboda Fenrir'le bir geçit açıyor ve Freyr'ın kendini feda etmesiyle birlikte ekibimiz Midgard'a dönüyor. Atreus baygınken annesinin sesini duyuyor ve uyandığında tüm karakterlerle teker teker sohbet edip en sonunda babasıyla buluşuyor. Angrboda ikiliye son bir kehanet daha gösteriyor. Meğer Faye bunu zamanında yok etmiş ki ikili bunu görüp körü körüne takip etmesin. Kendi kaderlerini kendileri çizsinler. Atreus bundan sonra devleri tek başına bulmak istediğini söyleyerek babasıyla oldukça duygusal bir an yaşıyor. Konuşma bittikten sonra Kratos, lan bir de şunun bir arkasına bakayım diyerek kitabenin arkasını açıyor ve gördüğü şey karşısında adeta dili tutuluyor. Koskoca adam ağlayacak gibi oluyor. Kehanete göre Kratos günün birinde çok sevilen, çok saygı duyulan bir tanrı olacak. Böylece yıllardır tanrıların hizmetinde bağışlanmayı, huzuru bulmayı amaçlayan karakterimiz bu huzuru onlar adına katliamlar yaparak değil, gerçekten de birilerine iyi niyetle yardım edince bulmuş oluyor. Kratos için mükemmel bir son. Şimdi dilerseniz yan görevleri tamamlayabilir veya toplanabilirleri bulmak için tüm diyarları ziyaret edebilirsiniz. Fakat bu God of War serimizin son bulduğu nokta. Karakterler arasındaki diyalogları, bilgileri, hikayeyi daha detaylı bir şekilde izlemek isterseniz 3 bölümlük serimize şuradan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz daha fazlası için bana motivasyon sağlamak adına like ve yorum atmayı unutmayınız. Her bir yorumunuzu okuyor, sorularınıza cevap veriyor ve mantıklı bir tavsiyede bulunduysanız dikkate alıyorum. Maddi destek olmak isterseniz, ki şu sıralar epey ihtiyacım var, katıl kısmına göz atabilir, tek seferlik desteklemek isterseniz süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Benim param yok, öğrenciyim, zaten benim PlayStation ve bilgisayarım da yok, olsa bu videoları mı izlerim diyorsanız videolarımı sosyal medyada paylaşarak da destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, yani Kratos'un tüm hayat hikayesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.